Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizden gelenlerle devam ediyoruz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza bin X on iki T L değerinden satın alım yapmış. Bakalım ne gelecek. Güzel kazançlarınızı yorumlara bıraktığım Telegram kanalından bana iletebilirsiniz. Güzel açtın. Karpuzu da versene ya. Tek sembol yetmiyor. Elmalar. At güzel bir X. At şuraya bini. Hadi. Tam yeri var ya. Uzatma verdi onun yerine. Neyse. Bir şekilde telafi ediyor. Evet, sıfırdan oyuna başlamış gibiyiz şu an. on spin var. Güzel. Morlar da geldi. Abi şuraya bin X lazım ya. Niye göndermiyor bu? <clears throat> İşte geldi. Sonunda geldi ve yeşillerle birlikte. Uf, ağzına sıçayım, yüz seksen lira. Harikasın lan. Tek spinde verdi vereceğini. O kadar beklettiğine değdi yani. Daha da ödemez bence. Ne ödesin yani? Adam iki yüz üç bin lirayı aldı. Tebrik ediyorum kardeşim. Kazanılan yerleri yorumlara bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Tertemiz bak. iki yüz dört bin. Gayet güzel. Şimdi Gates of Olympus bine geldik. Bak farmdan geliyor. Farmdan geliyor, kum saatlerini yakaladı. Yuh be. Orada orada geliyor. Bütün sembolleri topladın, yeter. iki yüz elli x. Sadece yirmi iki buçuktan bak fa-, farmlarken dubleyi de açmış. Helal olsun. Sugar Rush bin x'e geldik şimdi. on beş T L değerinden.
Çok boş geçti lan. Hadi. <clears throat> Oy, uzatma geldi. Zaten o kadar boş geçmesinin tek sebebi ya patlama yapacak bir yerde ya da uzatma verecek. Son anda iyi geldi ama. Bak scatter'lar çok hareketli. Ama biz onun yerine para istiyoruz. Hadi uzatma değil, para ver. Dan yine uzatma geldi be. Hadi açıldı sayılır oyun. Bak geliyor. Geliyor, gümbür gümbür geliyor. Harikasın. Ver bakalım sensational'ları. Daha on bir spin var. Deli gibi ödeme yapacak. <clears throat> Güzel güzel. dört bin dört yüz buradan. Harikasın lan on bir bin tekte. Hadi son spinler. Geliyor geliyor. yetmiş bin oldu. Abi çok fena ödedi ha. Vallahi tebrik ederim. otuz iki spinde yetmiş bin T L. Güle güle harca. Old Gold Miner diye bir oyuna geldik. Megabase. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Oynayanlar var mı hiç? Ben ilk defa görüyorum. bin sekiz yüz liradan bakalım ne verecek.
yirmi beş spin verdi. Ay yok, yirmi beş x verdi. beş free spin. Hadi İnşallah beş spinde hemen ödeyiverirsin. Of, iki dokuz yüz ile başladı. üç bin oldu. Harikasın be. Uy, altmış dört bin verdi. Son spin felaket ödedi. Vallahi tebrikler. Yorumları detaylı bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Zeus Hades'teyiz bak, yirmi liradan. Dedem yine yapıyor. yirmi beş x'i yakaladı. Ananı avradını. Her yeri X. Her yeri X. yirmi bini koydu. Tek tek spinde bak. Farmdan yirmi T L'den çevirirken yirmi binlik oldu. Wisdom of Athena'ya geldik.
Victory favors the brave.
Maviler. At Athena'm. At X'ini.
Focus and victorious.
At kız. Yeşiller. Of, ardı arkası kesilmedi sembollerin.
The night is
yüz elli x attı. Şaka mısın? Bu karının ilk defa böyle yüksek attığını görüyorum.
Wisdom is victory.
Abi bitmiyor oyun. Pembeler. Vay anasını avradını.
Light is all around you.
Tekte kırk iki bin on dört T L'ye bak farmdan. kırk iki bin. Tebrik ediyorum kardeşim. Güle güle harca. Şimdi Zeus Hades'teyiz. yedi T L'den. Ben Hades'çiyim ya. Zeus'un çok ödediğini düşünmüyorum. Kıyasladığında. Ver lan elliyi. Aferin. ikiyi verdi sandım. Helal olsun.
Hadi yan yana iki tane daha ver. İkisi kurtul. Vermese bile iki binler ödüyor ya. Bir daha geldi. Patlatalım. Sensational'ları güzel. beş bin de buradan. Oy, bir tane daha düştü. Harikasın. Şimdi ne gelecek çok merak ediyorum. yirmi iki bin. Ağzına sıçayım. Bitti abi, bitti. Ver Max'ı kurtul. yetmiş bin oldu. Son spin. yüz bin olur mu? Helal olsun. Yorumlara detaylı bir şekilde bakın arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.